Şimdi Ali Bey'le birkaç hafta önce de beraberdik. Bugün de nasip kısmet olursa inşallah ekranları başındaki izleyicilerimiz Ali Bey'in de yardımıyla tadil erkana şahit olacaklar.
Evet.
Tadil erkan ile namaz nasıl kılınır? Evet. Ben sözü hocamıza bırakmadan önce bugün bahsettik. Hızlı namaz kılmak dinimize uygun mudur? Günah mıdır? Namazımızı bozar mı? Namaz kılarken hızlı kıldığımızda yapılan hatalar nelerdir? Hızlı namazın bilinen yanlışları neler? Bunları az sonra olarak verdik. Evet. Neler söylersiniz bu konuda? Mesela sizin şahit olduğunuz veya zaman zaman sizin yaptığınız namaz kılarken, evet, hızlı namaz kılarken yaptığınız hatalar neler?
Camilerde ve mescitlerde gözlemlediğimiz kadar namaz kılan kardeşlerimiz rükû ve secdede hatalar yapıyorlar. Ben bunları göstermeye çalışacağım şimdi.
Biz de yapıyoruz.
Evet,
Hepimiz namaz kılarken.
Doğru.
herkes yapıyor. Biz de yapıyoruz.
Neler yapılıyor mesela? Gözlemlediğiniz hatalar neler?
Evet, gözlemlediğimiz hatalar bir, rüküye tam eğilmeden,
Hı.
tam kalkmadan hemen secdeye eğiliyor insanlar. Bir daha tekrar edeyim.
Tamam.
Hı.
Tam eğilmiyorlar.
Allahu Ekber yok.
Allahu Ekber
Rükûa böyle varıyor değil mi?
Namaz kılar gibi yapalım.
demiyorlar.
Namaz kılar gibi.
Rükûa böyle varıyor.
Rükûa böyle varıyorlar. Buradan tam düzelmeden hemen böyle secdeye gidiyorlar.
Tamam. Şimdi şöyle görelim bunu. Siz konuşmayın. Namaz kılıyor gibi yapın bunu.
Tamam. Ben şimdik rüküye eğiliyorum.
Tamam.
Konuşmuyoruz.
Tamam.
Tamam. Ben konuşayım.
Namaz kılar gibi.
Ha. Şimdi tamam.
Bu.
Böyle.
Tekrar görelim bakın. Namaz kılıyor şu anda. Ali Bey diyelim namaz kılıyor. Belki işi var, acelesi var. Belki bir yere yetişmesi gerekiyor. Belki patrondan izin alamadı. Namaz vakti geçiyor. O anda böyle kılıyor. Evet. Bir daha görelim. Allahu Ekber.
Şimdi rükûa varıyor. Orada duralım Ali Bey. Tamam, ben söyleyeyim. Şimdi bu rükû yanlış mı? Yanlış. Doğrusu ne?
Buyurun hocam.
Doğrusu ne? Doğrusu efendim.
Tam 9 böyle.
Ha şimdi tamam. Kollar gergin, dizler gergin.
Evet.
Baş nerede? Baş ayaklara bakıyor Ali Bey.
Evet.
Evet. Buraya secdeye değil. Baş ayaklara bakıyor.
Ayaklara bakıyor. Evet, ayaklara bakıyor.
Bak sırtı düz. Sırtı düz. Ama hanımlarda böyle değil tabii.
Hanımlarda nasıl hocam?
Hanımlarda biraz hanımlar gibi.
Biraz da, evet.
Ha şimdi bu hanımlarınki böyle.
Biraz.
Düz olmayacak onlarınki.
Düz değil. Evet, o hanım biraz da tamam.
Onlar düz değil. Hatta biraz daha yukarı. Evet şöyle. Şöyle.
Tamam, hanımlarınki böyle.
Evet.
Şimdi yanlış rükû gösterdik.
Evet.
Şimdi kalkacak.
Kalkalar.
Semiallahu limen hamide der demez fırlıyor.
Rabbena.
Ha?
Evet, evet. Hiç arada bir boşluk bırakmadan
Bırakmadan gidiyor.
Yanlışı görelim, doğrusunu sonra görelim.
direkt gidiyorlar. Tam bu arada tam doğrulmadan da gidenler var.
Bir yanlış. İşte onu tam onu.
Tamam. Bir daha yapayım şöyle.
Heh.
Şöyle hemen böyle gidiyorlar.
Yanlış.
Evet.
Olmadı.
Evet, olmadı.
Tadili erkan, şunu vurgulayalım. Tadili erkan ne demek? Yani namazın rükünlerinin yerli yerince olması demektir. Evet. Şimdi Ali Bey'in gösterdiği bu durumla rükudan kalkmak olmadı. Kalkacak, şöyle bir doğrulacak.
Doğrulacak. Rabbena lekel hamd diyecek kadar beklenebilir.
Bir o kadar duracak.
Evet.
Heh.
Bunun adına tadil erkan diyoruz.
Erken. Evet, tabii.
Tadil erkana farz diyen mezhebindeki ulemadan da farz diyenler var. Böyle olunca namaz olmaz. Bakın Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, o cennet yolcusu müminler ki namazı ikame ederler. Hakkıyla kılarlar. Yusallûne salate değil. Yukîmûne salate. Namazı hakkıyla, erkanına, usulüne uygun bir şekilde. Demek ki rükudan kalkacak, Subhanallahil azim diyecek kadar kıyamda duracak.
Rükûda kalktıktan sonra
Ondan sonra secdeye gidiyor.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım.
evet.
Rükûdaki yapılan hatayı hocamız anlattılar. Şimdi konuşmayalım hiç.
Heh.
Namaz kılıyoruz. Allahu Ekber dedin. Bir görelim yanlış önce, sonra doğrusunu. Namaz kılıyor gibi hiç konuşmuyoruz.
Tamam. Önce yanlışı görelim.
Evet.
Tamam. Heh. Yanlış.
Evet.
Yanlış.
Yanlış bu. Doğrusunu gösterelim.
Bak, yanlış. İki tane yanlış. Bir kere rükûa varış yanlış oldu.
Evet, şöyle yanlış.
Rükûdan kalkmadı.
Tamam. Şimdi doğrusunu yine konuşmuyoruz. Konuşmuyoruz.
Şimdi
Doğrusunu gösterelim. Allahu Ekber. Tekbir alıyoruz.
Şimdi rükûa vardı.
Tekbir al.
Heh.
Evet.
Allahu Ekber.
Tamam.
Tamam.
Doğrusunu gösteriyoruz.
Tamam. Şimdi rükûa vardı. Tamam, bu usulüne uygun bu rükûda itiraz yok. Ama şimdi rükûdan kalkacak.
Semiyallahu limen hamide.
Semiallahu limen hamde.
Bu da doğru.
Rabbena lekel hamd.
Rabbena lekel hamd.
Bu da doğru. Tamam, şimdi secdeye gidiyor.
Bundan sonra secdeye gideceğiz.
Bunu düzelttik hocam.
Burayı düzeldi.
Evet, hatalarımız var, düzelttik.
Şimdi
Peki şimdi ikinci hata ne?
ikinci hata da secdede yapılıyor.
Nasıl yapılıyor?
O da rüküye benzer hatalar yapılıyor. Secdeye gittiğimiz anda böyle kalkıp tam doğrulmadan tekrar şey yapıyor.
Bir kere secdede, bir secdede bir de hem alın hem burun
Evet, hem alın hem burnu da koymuyorlar. Sadece alnı koyuyorlar.
yerin sertliğini anlayacak.
Evet.
Alın ve burun, yani
Şöyle.
Şu an burun değiyor mu?
alnın değmesi farz, burnun değmesi
Şu an burun değiyor.
Değdirme.
de vacip.
Evet.
Değdirme.
Hem alın hem burun değiyor.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bu secde uygun.
Hocam alnın değmesi farz, burnun değmesi vacip.
Vacip. Evet efendim.
Evet, şimdi şöyle hata yapılıyor. Defa sadece alnı değdiriyorlar. Ondan sonra tam düzelmeden hemen gidiyorlar secdeye.
Bu da yanlış. İki secdenin arasında Sübhanallahil azim diyecek kadar bir oturacak.
Alayım. Evet, tam oturup. Evet.
Vücut kendini bulacak. İkinci secdeye öyle gideceğim. İki secde arasında buna celse diyoruz.
Celse.
Gelse.
Celse, evet. Evet efendim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım, birleştirelim. Ayağa kalkalım, yine konuşmayalım.
Hepsini. Tamam.
Şimdi iki hatayı birleştirip kılalım. Hocam bir izleyelim biz.
Tamam.
İki hatayı birleştirip kılıyoruz.
Tamam. Allahu Ekber.
Yanlışları görüyoruz şu an, yanlışları.
Allahu Ekber.
Şimdi bu bir kere rükû yanlış.
Semiallahu limen.
Hocam bir tamamını görelim.
Rükûdan kalkış.
Tamamını görelim hocam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu yanlış.
Şu an yanlışları yaptık.
Yanlış. Bunlar hep yanlış. Evet.
Namazı bozar mı hocam bu?
Bunlar hep yanlış.
Valla bazı ulema <coughs> kasten yapılıyorsa namaz yenilenmelidir diyor. Yani bunlar demek ki bakın öteki mezheplerde farz ya. Bizden de Hanefi'den de farz diyen var. Vacip olduğunu, vacip de aşağı <laughs> değil yani.
Tabii.
Evet hocam.
Onu da bilerek yaparsam namazın tekrarı gerekir.
Şimdi doğrusunu hocam gösterecek. İkisini birleştirerek doğrusunu, ben de sorulara bakacağım.
Tamam. İkisini birleştirerek doğru.
Evet.
Allahu Ekber.
Heh.
Allahu Ekber.
Yok, baş şimdi secdeye bakıyor değil.
Tamam. Evet.
Baş ayağa baksın. Tamam.
Ayaklara bakıyor.
Evet.
Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd.
Tamam.
Allahu Ekber.
Heh. Tamam. Secde de tamam. İki secde arasında şu oturuş da tamam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
İkinci secdeyi de böyle yaptık. Tamam.
Allah.
Gayet güzel. Yani bunlar önemli.
Evet hocam.
Bunları yapmamış olmamalıyız. Namaza <coughs> Allah'ın ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Öyleyse o da usulüne uygun bir şekilde yapılmalıdır. Ben nasıl namaz kıldıysam siz de o şekilde kılın buyuruyor sevgili
Tadil Erkan'a uymak lazım.
Hocam sorular var.
Peygamberimiz.
Öyle gidelim isterseniz. Diyor ki izleyicimiz, hocam secdedeyken ayak topukları açık, arkadaş yanlış kılıyor demiş izleyicimiz. Topuklar birleşecek demiş. Var mı öyle bir şey?
Ayakları ben ters dönerek göstereyim.
Efendim?
Ters ayakları göstereyim hocam.
Tamam, görmek için ters evet gösterebiliriz.
Ters. Evet şöyle.
Nasıl olacak ayaklar?
Şimdi ayakların teki dik.
Ayakları yönetmemizden rica edelim.
Evet.
Bu gayet güzel, doğrudur.
Evet. Şimdi şöyle yanlışlar
Bak şimdi,
Secdedeyken diyor.
da yapılıyor hocam. Şöyle yanlışlar da yapılıyor.
bak şöyle şu yanlış tabii bak.
Bak şöyle yanlışlar yapılıyor.
Bak bu yanlış zaten rahat da edemez yani.
Rahat da edemiyorsun ama bak.
Hocam şöyle, hocam bazılarının mesela <clears throat> ayaklarında rahatsızlık var, bacak mazereti var.
Doğrusu ne? Ha, mazereti olabilir, doğru.
Onlar böyle oturamıyorlar mesela.
Mazereti olur, bu şekilde otur ama doğrusu ama böyle. Bakın sol ayağını döşedi, sağ ayağını da böyle parmakları şey yaparak, evet sünnet.
Bu sünnet mi hocam? Hocam ama soru şu. Secdedeyken ayak topukları açık, arkadaşın bu şekilde kılması doğru değil diyor izleyicimiz.
Yok canım.
Secdedeyken, secdeye bir gider misin?
Secdedeyken şöyle.
Ha, ayak topukları açık diyor. Bak evet bu şekilde.
Yok, bu böylesi doğrudur. Tamam. Tamam.
Birleşik olması gerekmiyor mu hocam?
Yok yok efendim, tamam doğru.
Burada böyle ayakları da yukarı yerden temas kesilemez tabii.
Heh. Yerden kesiyor.
Bir de birleştir. Bak bir de birleştir. Evet. Bu doğru mu?
Yok efendim, illa buna da girmeye gerek yok efendim ya.
Evet. Tadili erkanla ilgili değil diyorsunuz bu.
Heh. Biz şimdi tadil erkan üzerinde duruyoruz.
Bir diğer soru hocam.
Evet.
Evet hocam.
Heh.
İzleyicimiz diyor ki rükûyu ve secdeyi biliyoruz da hocam biraz evvel bahsetti. Celse ve kavme ne?
Heh.
Tadil erkanda bu dört husus bahsedilir ya.
Kavme şimdi rükudan kalktıktan sonra ayakta Sübhanallahil azim diyecek kadar durmak.
Hı hı.
Onun adına kavme diyoruz. Celse ne? İki secde arasında oturmak.
Kavmeyi bir daha gösterelim.
Kavme, rükudan sonra ayakta kalma.
Rükudan sonra şöyle dikildi durdu.
Evet.
İşte siz diyorsunuz ki Rabbena ve lekel hamd diyecek kadar ayakta duruyor.
Evet.
Bu kavle.
Bu kavme.
Kavme.
Şimdi secdeye,
Celseyi gösteriyoruz. Secdeden sonra iki secde arasında
iki secde arasında şöyle bir oturacak.
evet oturacak kadar tamam.
Hiç oturma yok. Oturma yok. Hemen tavuğun yem topladığı gibi.
Tamam, evet, gelip tekrar şey yapmak. İki secde arasında belli bir süre durmak.
Doğrudur. Tamam.
Evet, sorular var. Tabii hanımefendi izleyicilerimiz de soruyorlar. Yani biz şu anda Ali Bey'i görüyoruz sadece diyorlar beyefendi olarak, ama hanımlarla ilgili de hocam anlatırsa iyi olur.
Doğru.
Mesela hanımların tadil erkanla namaz kılmaları ya da secde pozisyonları nasıl olacak diye.
Hanımların secde pozisyonunu Ali Bey şimdi
Onlarınki yere böyle,
hanımların secdesi böyle. Bakın şu kollar vücutla yapışık oluyor. Erkeklerde biraz, şimdi erkeklerinkini göster.
erkekler de böyle.
Erkeklerde böyle. Kadınlarla erkeklerin secdesindeki fark bu.
Hı hı.
Tamam.
Hocam izleyicimiz diyor ki bazen hakikaten de bu hataları biz de yapıyoruz. İşimiz gereği acele ve hızlı olarak namaz kılıyoruz. Sizin de gösterdiğiniz şekilde kılıyoruz hızlı olarak. Peki bu durumda biz bu namazları hızlı kıldığımızda sehiv secdesi yapacak mıyız?
Yani sehiv secdesi mi gerekir?
Tekrarı mı gerekir?
Yoksa büsbütün tekrar mı gerekir? O yüzden gelin biz bu yanlışlara son verelim. Usulüne uygun bir şekilde Rabbimizin rızasını kazanmayı hedef alan bir namaz kılalım ya.
Peki Ali Bey, evet, son olarak tekrar rica ediyorlar. Önce yanlış ama Allahu Ekber, Semiyallahu limen hamide sözleriyle beraber <clears throat> namaz kılıyormuş gibi tekbirle önce yanlışı, önce yanlışlar.
Tamam. Yanlışları, önce yanlışları. Tamam.
Onu görelim, sonra doğrularını görelim.
Allahu Ekber.
Oku sesli olarak hızlı Fatiha okuyabiliriz.
Allahu Ekber.
Bak oku.
Semiallahu limen hamde. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bunlar hep yanlış. Böyle namaza Allah'ın ihtiyacı yok.
Eyvah eyvah.
Evet, bu yanlışları gösterdik şu anda.
Ya
Evet.
Eyvah.
böyle namaza Allah'ın ihtiyacı yok.
Doğrusu?
Doğrusu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Rabbena ve lekel hamd.
Tabii onu dedi, evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah.
Yani görülüyor ki 2 dakikaya fark eder ya etmez. Ha.
Hocam o kadar fark etmez bile, saniyeler hocam.
Değil mi yani öyle?
Saniyeler. 10 saniye hızlı kılacağız diye. Yani 10 saniye belki ya var ya yok.
Ya değil mi ya?
10-15 saniye.
Öyle olunca bu yanlış alışkanlığımızı bırakalım öyleyse.
Namazımız gidiyor. Hepimiz yapıyoruz maalesef. Maalesef hocam.
Evet.
Hocam soru şu. Namazda secdede ayağa kalkarken, Ali Bey lütfen yardımcı olun size.
Tamam.
Ben okuyorum. Namazda secdede ayağa kalkarken ellerimden destek alarak doğruluyorum.
Evet.
Başka türlü kalkamıyorum. Ne yapmam lazım?
Böyle kalkıyor.
Yapabilir, yapsın, yapsın. Tabii, tabii elbette öyle. Gücü neye yetiyorsa o Muhsin Bey.
Yapabilir yani.
Tabii.
Evet, böyle destek alarak kalkabilir.
Evet. Ellerinden destek alıyor, tabii.
Tamam.
Ali Bey'den ricamız, hocam anlatırsa seviniriz. Erkeklerin selam verme biçimiyle kadınların selam verme biçimleri aynı mı?
Onda bir selamda bir değişiklik yok. Bir selam verin şimdi sağa.
Evet. Şimdi bu selamda da bazen çok böyle hemen çok şey tam döndürmeden selam veriyorlar. Aslında bayanlarda da erkeklerde aynısı. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ya tabii onu da düşünelim Ali Bey, şimdi sağımıza selam verirken tabii Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Kime selam veriyoruz? Ne var? Kim var burada sağımda? Kim var ki?
Melekler.
Melekler var, müminler var, belki cinler var.
Evet. Evet hocam. Evet.
Selamu aleyküm ve rahmetullah.
Evet hocam.
Sonra soluma dönüyorum.
Sonra solumuza dönüyoruz.
<clears throat> Selamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Kim var solumda?
Yine melekler.
Müminler var, melekler var, belki cinler var.
Evet, yani, tabii ki. Evet hocam.
Onlara selam veriyoruz böyle. Yani ben miraca çıkmıştım. Rabbimin huzuruna çıktım. Oradan gelirken size hediye getirdim. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.
Evet.
Evet. Kadınların selamında bir değişiklik yok.
Aynen.
Evet.
Hocam bir diğer soru. Kadınların ayak şeklini söylemediniz diyor. Biraz evvel erkekleri gösterdiniz ama kadınların ayak şekli nasıl olacak namazda?
Kadınların namazda şimdi, o tarafa dönün.
Evet hocam.
Şimdi kadınların,
O nasıl?
yok öyle değil. Bu tarafa çıksın. İki, böyle.
Şöyle olacak. Şöyle olacak.
Kadınlar böyle bakın. İki ayağını sağ tarafa çıkaracak ve üzerine oturacak. Kadınların ayak şekli böyle. Kadınların böyle. Erkeklerinkini göster şimdi.
Erkeklerinkisi de böyle.
Erkeklerinki de böyle.
Yine hanımefendiler soruyor. Hanımefendilerin ellerini bağlamaları nasıl olacak?
Evet Ali Bey.
Göbeğin üstünde
Kıyamda.
Tamam, doğru.
böyle olacak.
Yani göğüslerinin üzeri, göğüslerinin üzeri böyle.
Evet, göğüslerinin üzerinde. Evet.
Erkeklerin tam nasıl olacak hocam?
Erkeklerinki de böyle.
Erkeklerin de göbeğin altında olacak.
Tamam, doğru.
Bilekten mi tutuyor parmaklar?
Doğru.
Evet, bir bilekten tutuyorum şöyle.
Doğru.
Böyle.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz Ali Bey. Yapılan hocam hepimizin yaptığı hatalardı bunlar. Faydalı oldu anlatımlarınız.
Bir günde şunu gösterelim Muhsin Bey.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Diyelim ki yani muhazatün nisa meselesi var ya.
Evet, evet.
Muhazatün nisa. Yani kadınla erkek aynı hizada olursa ne olur? Cemaatle namaz kılıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Cemaatle namaz kılıyoruz.
Evet.
Kadınla erkek aynı hizada olursa ne olur?
Haftaya yapalım mı hocam onu?
Hah, gösterelim bunu, gösterelim.
Haftaya inşallah ilave de olabilir hocam.
Tabii tabii.
Sizin anlatmak istedikleriniz varsa haftaya uygulamalarımızda olsun.
Muhazatün nisa önemlidir.
Muhazatun Nisa haftaya inşallah. Haftaya Cuma günü. Şey de geliyor çok. Onu da ekleyebiliriz hocam. Sehiv secdesi nasıl yapılır?
Hah, doğru.
Düzeltme. Bir de secde ayetlerinden sonra tilavet secdesi geliyor.
Ha, tilavet secdesi.
Haftaya yapalım mı?
Olur. Tilavet secdesi, şükür secdesi ve sehiv secdesi.
Seyif. Hepsi haftaya. Haftaya Cuma. Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey.
Tamam hocam. Rica ederiz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.